Şimdi gelelim bu kamp çalışmasında sizi neler bekliyor, otuz gün boyunca neler yapacağız? Öncelikle bunun takibini YouTube kanalımda gönderiler kısmında ve kısa videolar kısmında yürütüyor olacağım. Takibi tamamen oradan yapacaksınız. Bir kere ister yeni başlayın, isterseniz bitirmiş olun. Haftalık en az bir tane T Y T denemesi çözeceğiz hep birlikte. Ana video olarak altı soruda size konuları tekrar ediyor olacağım. Bu herkes için geçerli olan ana videolar olacak. Ama kamp çalışmasında ekstra neler yapacağız? beş adımda size bunu anlatıyorum. Birincisi, biliyorsunuz Benim Hocam YouTube kanalında biz oynatma listemizi tamamladık. Bu sene güncelledik ancak onlar çoktan tamamlandı. Her gün ana video linki paylaşılacak gönderiler kısmında ve o konuyu nasıl çalışmanız gerektiği, ne kadar sürede çalışmanız gerektiği ve nasıl çalışmanız gerektiğine varana kadar hem ders notu kitabında sayfa aralığı hem de ödevleriyle birlikte belirteceğim. Hatta takip çizelgesinde zaten bunlar için ayrı ayrı sütunlar olacak. Siz bunları dolduracaksınız. Ardından T Y T ders notu kitabında o gün çalışmanız gereken sayfa sayıları videolarla paralel bir şekilde paylaşılacak dediğim gibi. Üçüncü adım, T Y T Soru Bankası kitabından konular bittikçe ödev verilecek. Eğer test çözüm ödeviniz yoksa bile tekrarla ilgili mutlaka ödevleriniz olacak. Dördüncü adım, kanala kamp kitaplarından seçilmiş kısa soru çözüm videoları gelecek. Bu soru çözüm videoları ister sıfırdan T Y T'ye çalışın, isterseniz bitirmiş olun, hepinizi ilgilendirecek ve netlerinizde ne kadar faydası olduğunu göreceksiniz. Çünkü tek bir soruda aslında konunun en önemli kısımlarını tekrar ediyor olacağız. Ayrıca son adımda da her gün kanalın gönderiler kısmında o günün ödevi ya da konusu ile ilgili anahtar kısa hatırlatmalar yapacak, yapacağız. Böylelikle otuz günde T Y T'yi sıfırdan öğreneceğiz. Üstüne bir de tekrar etmiş olacağız ve çok kısa bir süre sonra da aynı çalışmayı A Y T için yürütüyor olacağız.